Arkadaşlar, piyasadaki bazı motosikletçiler bu ara çok fazla gaf yapıyor. Nasıl bir gaf yapıyor ondan bahsedeyim. İnsanlar böyle şu hayattan sıkılmış, artık kendini, tabii koronanın olmadığı günler için söylüyorum, kendini dışarı atıyor. Maddi gücü, kuvveti neye yetiyorsa işte bir şekilde bir motosiklet alıyor. Herkes mühendis değil, herkes doktor, avukat bilmem ne değil, patron değil. Asgari ücrete çalışan insanlar da var. Paranın yettiğince gidiyor. Ne var? Bu olay 125 cc'den başlıyor biliyorsunuz. 120, hani 50 cc'leri saymıyorum. Onu genellikle işte bir ehliyeti olan, işte motosiklet ehliyeti almayan insanlar yapıyor. 125 cc, sonra bazı marka modellerde 150, 200, 250, 390 biliyorsunuz KTM'de 390, sonra 400 Dominar, işte 500 Honda CB 500 R'lar var. 650 cc Honda CB 650, işte Tener MT-07 700 cc, 900 işte Tracer 900, MT-09 1000, Goldwing'e 1800 cc'ye kadar gidiyor. Ha ne var? Silindir hacmi ne kadar yükselirse evet motosiklet o kadar pahalı oluyor, o kadar değerli oluyor. Düşün yani BMW GS 1250'ler 250 bin liralarda falan, 250 bin lira ev alıyorsun ya. Hani insan var o motosikleti alabiliyor, gücü kuvveti var. İnsan var ömrünce onu biriktirip böyle kirada yaşıyor, bir ev alamıyor paraya. Yani en başta insanlığımızı biz kaybetmememiz lazım. Bazen mesela İzmir'de biz gezi düzenliyoruz. İnsanlar geliyor. Özelden mesaj atanlar var. Abi bizde 125 cc var. Ayıp olur mu? Yani biz gelsek ne dersiniz? Başımın üstünde yeri var. Gel kardeşim gel ya. Gel beraber gezelim. Senin dostluğun, muhabbetin lazım. Zaten bir de şunu düşünün. Her taraf radar. Yani şehir içerisinde 70, hadi %10 o sollama olayı 77. 90 olan yerde 99, otobana çıkıyorsun 132. 132'ye hani birazcık böyle kendini sıkıştırsa 125'lik motosiklet bile gidecek. Ötekinlerin havası civası ne? Adam 600'lük racing'le, 1000'lik racing'le otobanda kapatıyor. Neymiş? 250-300 yaptım. Tamam güzel eyvallah. Şak diye evine bir geliyor. 1000 küsür ceza. Vay anam vah babam. Ne oldu? Yedin ceza. Ne oldu artistliğin sonu? Gitti. O ne keza sen 100 kilometre yolda 15 litre benzin yakıyorsun. 125 cc'lik daha az yakıyor. Şimdi şöyle bir şey de var. Herkesin bütçesi aynı değil. Yani bu dünyanın öteki dünyası da var. İnsanların kalbini kırmayın. Adamın gücü kuvveti neye yetiyorsa veya kadının onu alıyor, ona biniyor. Şunu sadece istiyorum yani motorcu arkadaşlardan da, yani burada beni takip eden insanlara da her zaman söylediğim şey budur. İnsanlığımızı kaybetmeyelim.
Senin altında çok güzel bir motosiklet olabilir. Senin kaskın çok kalitedir, eldivenin, montun, pantolonun, çizmen vesaire, ekipmanın bilmem ne müthiş kaliteli olabilir. Sen şerefsizsindir ayrı mesele. Yanlış anlamayın. Motosiklet camiasında hiç yok mu? Mesela bir yere gidecek adam diyor ki ya şu adam gelecekse ben gelmeyeyim. Hayırdır niye? Ya yiğitin teki yani sırf para muhabbeti bilmem ne. O tarz insanlar da çok fazla var. Ha yeri geliyor mesela bizim Urla'da bir tane arkadaşım var. Buradan kulakları çınlasın. Çok da severim onu. YBR 125'i falan vardı. Yalvarıyorduk adama gel diye. Niye? Müthiş bir muhabbeti var. Acayip gülüyorduk. Çok hoşumuza gidiyordu. Neymiş efendim bizde işte 4 silindir makinalar var. İşte 50 bin liranın üzerinde. Bana ne lan ondan? Adamın motoru belki 5 bin lira 10 bin lira. Bu umurumda değil. Gidiyor mu? Gidiyor. Ben 90'la giderken o yanımda 90'la gidebiliyor mu? Gidiyor. Bitti. Bitti. İnsanlığımızı kaybetmeyelim. CC'lere falan böyle şeyler takılmayalım. Seninki kaç cc? Sana ne ya? Kaç cc? Kaç cc? Senin insanlığın kaç para? Veya senin insanlığın ne kadar? Bana ne verebiliyorsun? Bana ne anlatabiliyorsun? Hani senin arkadaşlığın, dostluğun bana ne verebiliyor? Hani beni nasıl şaşırtabiliyorsun? Ben paramı kazanmışım, yapacağımı yapmışım. Yani bir insan başka bir insana neden muhtaç olur ki? Bunları da düşünün. Onun için seninki kaç cc tarzında aşağılayıcı şeyleri lütfen tasvip etmiyoruz. Siz de yapmayın. Çok rica ediyorum.